Herkese merhaba. Bugünkü konumuz ekonomi. Son yirmi iki yılda öncesindeki on iki yıllık koalisyon dönemleri, onun öncesindeki yedi yıllık bir Anavatan Partisi iktidarı dönemi, ondan önceki üç yıllık darbe hükümeti dönemi, bu süreçlerde Türkiye ekonomisi neredeydi, nereye geldi, bundan sonra nereye gidecek? Bu saydığım dönemlerdeki siyasi yapının ekonomideki bu gidişattaki paylarını konuşacağız. Öncelikle şu anda muzdarip olduğumuz, aslında yapılan bütün hataların bir sonucu olan enflasyon yönünden bu dönemleri ele alacağız. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin çift haneli enflasyonla tanışması yetmişli yılların başında oldu. yetmişli yıllardan önce Türkiye'deki enflasyon, e, tek hanelerdeydi. İlk olarak yetmişli yılların başında çift haneli enflasyonla hepimiz tanışmış olduk. Bu süreçte enflasyonun tekrar tek haneli rakama inmesi ne yazık ki iki bin dört yılını bulacaktı. yetmiş bir ile iki bin dört yılları arasında Türkiye sürekli çift haneli enflasyonla mücadele etti. O dönemdeki tüm siyasi yapının, iktidarın seçimlerdeki en büyük vaadi enflasyonu tek haneli rakamlara indirmekti. iki bin dört yılına kadar bu hiçbir, hiçbir iktidar döneminde başarılamadı. Bana göre ekonominin bir açıdan en büyük darbe yediği dönem Turgut Özal'lı yıllardı. Tamam, evet, ekonomi o dönemde liberalleşti, döviz dolaşımı serbest bırakıldı, Çoğu alanda ekonomik anlamda liberalleştik. Türk ekonomisi dış piyasalara açıldı, ihracat hamleleri gerçekleştirildi, tekstilde ciddi bir yol kat edildi. Fakat bundan sonra atılacak adımların tamamı yine yanlış oldu. Devamı getirilemedi. Tıpkı AK Parti hükümetleri döneminde iki bin dört yılında enflasyonun tek haneye düşürülmesinden sonraki süreç gibi. Aslında AK Parti hükümeti de enflasyonu tek haneye düşürmekteki payı bana göre çok daha azdı. Çünkü bir önceki iktidar döneminde Anavatan Partisi, Demokratik Sol Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin döneminde yaşanmış olan iki bin iki bin bir krizinden sonra Kemal Derviş'in gelmesiyle oluşturulan ekonomik sistemin meyvelerini AK Parti iktidarının ilk döneminde yedi. Bu ekonomik programı devam ettirdi. Bunun sonrasında Türkiye'nin gerçekten yine Turgut Özal iktidarı döneminde bahsetmiş olduğum liberalleşme, dışı açılma gibi atakların sonu getirilemediği gibi AK Parti hükümeti de bu başarılı yürüttüğü ekonomik programdan uzun vadede yiyebileceğimiz meyvelerin kökünü kurutmuş oldu. Evet, enflasyon tek haneye düştü ama e, diğer ekonomiyi etkileyebilecek diğer tüm alanlarda ciddi bir geriye gidiş oldu. Bu da sonuçta yine ekonomiyi etkiledi tabii ki. Ne olmuştu yetmişli yıllarda enflasyon çift haneye gelmişti ülkemizde? Aslında yetmişli yıllarda da son üç dört yılda genel olarak dünyayı etkileyen global gelişmeler gibi gelişmeler olmuştu. Dünyada bir petrol krizi patlak vermişti. Ee, bunun dışında Türkiye'de spesifik olarak bir Kıbrıs Barış Harekatı süreci ilerliyordu. Bir savaş vardı diyebiliriz. Bunun ciddi etkileri olmuştu. Her şey yetmişli yıllarda başlamıştı ama sebepler vardı. Hem yine global anlamda hem de bizim spesifik olarak Kıbrıs Barış Harekatı'yla ve o dönemki Bülent Ecevit'in haşhaş üretimiyle ilgili Amerika'ya e, karşı çıkmasıyla oluşan ambargolar Türk ekonomisini ciddi anlamda geriye götürmüştü yetmişli yıllarda. Bu son dönemde de buna benzer bir şey yaşadık. Dünyada global olarak e, tedarik zincirlerindeki aksamalar, e, pandemi süreci, çip krizi, navlun fiyatlarının artması vesaire gibi zincirleme sebeplerle dünyada bir enflasyon dalgası oluştu. Ama tabii ki yine biz bunda altta kalır bir e, yanımız olmadı. Biz bunun üzerine tüy dikmemiz gerekiyordu. Biz de Türkiye'deki çok çok stratejik hatalarla bunların üzerine tüy diktik. Nas dedik. Herkes enflasyonu yükseltirken biz enflasyonu düşürdük. E, pardon, herkes faizleri arttırırken biz faizleri düşürdük. Yıllık enflasyonun otuz kırk puan altında faizlerle krediler verdik. Talebi arttırdık, talebi patlattırdık. Enflasyonun artması için elimizden gelen ne varsa onu yaptık. Yani yine dışarının etkisiyle oluşabilecek Türkiye'deki enflasyonu kat be kat üzerine çıkması için her şeyi yaptık. Ben ülkenin son otuz yılını bir fiil olarak yaşadım ve ekonomik anlamda neler olup bittiğine tam olarak şahit oldum. otuz otuz beş yıl öncesini de e, yine açık kaynaklardan okuyarak, e, yaşayanlardan edindiğim bilgilerle, tecrübelerle e, bilgi sahibi olduğuma inanıyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin savaş koşulları dışında hiç bu kadar sorunlu bir ekonomi ortamı olduğunu düşünmüyorum. O kadar farklı bir kriz içerisindeyiz ki kriz var mı yok mu tartışması bile yapılabiliyor. O derece saçma bir durumdayız. Ekonomik verilere baktığımızda neyi neyle karşılaştıracağımızı şaşırmış durumdayız. Büyüme devam ediyor, talep devam ediyor, enflasyon yükselmeye devam ediyor. Biz bence işe, işe yaramayacağını bile bile faizleri geç de olsa yükseltmeye başladık. Sonra durduk.
Ama şu anda açık olan bir şey var. Dünyada bizim demografik yapımıza benzeyen, Türkiye ile aynı ekonomik koşulları olduğu söylenilen ülkelere baktığımızda, gelişmiş ülkelere baktığımızda, hatta çok geri kalmış ülkelere bile baktığımızda sonuç olarak alım gücümüz yerlerde sürünüyor. Çok ciddi anlamda fakirleştik. Toplumun belirli bir kesimi bu fakirliği iliklerine kadar hissediyor. Tabii enflasyonist ortamlarda her zaman olduğu gibi sermaye sahipleri, parası olanlar servetlerini arttırdılar, sermayelerini arttırdılar. Paradan para kara, paradan para kazanma dönemi yaşandı tüm enflasyonist ortamlarda olduğu gibi ama bu dönemde olmadığı kadar oldu. Şu andaki ekonomik durumun tespitini yaptık bu videoda. Bir sonraki videolarda bundan çıkabilir miyiz? Çıkmamız ne kadar sürer? Gerçekten normale dönebilir miyiz? Çözümler ne olur? Bunları konuşacağız. Ama şu andaki ben buna kriz diyorum, ekonomik krizdeyiz diyorum, adını da koyuyorum. Etrafınızda herkesin kendi hinterlandında bunu yaşayan, yaşamayan çevresi olabilir. Ama genel olarak ciddi, çok ciddi bir sıkıntı var. Ve bundan çıkış yolunun da çok kısa vadede mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çok ciddi radikal kararlar alınması gerekiyor. Zaten dünyadaki ekonomik gidişat da pek iyi değil. Bunun üzerine bizim tüy dikmemiz yerine dünyadaki bu ekonomik gidişattan daha az nasıl etkilenebiliriz üzerine kafa yormamız gerekiyor. Sonraki videolarda bunu tartışıyor olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.